Evet dostlar. Kahvaltımız böyle. Kızarmış peynirimiz, yumurtamız, aman çayımız, reçelimiz, ekmeğimiz, zeytinimiz. Vallahi babamın zeytinliği gibi yerleştim ben buraya. Kahvaltımızı yaptık. Sofrayı kuran kaldırsın. Ay, doğada çay gibisi yok ya. Ve kahvaltıyı da böylece hallettik. Şimdi gidiyoruz. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyoruz da gidiyoruz.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Hey.
Bu taraflara gelirken yakıtınızı fullleyin. Yani benzin sorunu yaşamayın. Rahat rahat gidin, kafanız rahat gidin. Oh ya, doğa ya. O kadar serin, o kadar güzel ki şu anda. Keyif alıyorum ya resmen. Yani şu yolda gitmekten keyif alıyorum abicim ya. O kadar ya. Bir de arkaya bağladığım çöp poşetinin hışırtısı gelmese kulağıma. Fışır da fışır. Oh ya. Benden herkese minik bir tavsiye. Tatilinizi doğada yapın. Beş yıldızlı oteller, şunlar bunlar. Tamam, o da belki lazım. Ama kısa süreliğine gidin beş yıldızlı otelden hevesinizi alın. Sonra çıkın doğaya. Doğaya çıkın, ister pansiyonda kalın, ister bungalovda kalın, ister çadırda kalın. Ama doğanın içinde bir gidin. En az bin kilometre gidin. Doğu Karadeniz'i gidin, Batı Karadeniz'i gidin. Ege'yi gidin. Muhteşem.
Anda yürüdüm aynı zamanda, İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Bugün Çeşme Alaçatı'dan küçük görüntüler alıp yola devam edebilirim. Çünkü Çeşme Alaçatı bana şu an çok yakın. Ya oraya yerleşmem lazım, bir gün iki gün kalmam lazım, ya da geçip yol boyu yapmam lazım. Gümüldür'e kadar, belki Kuşadası'na kadar. Ancak öyle akşam edebilirim. Bakalım. Bir Çeşme Alaçatı'ya bir inelim bakalım. Yani kafamda bir üç gün, hani iyi bir yer, fiyat fiyatı da iyi bir yer, yer de iyi, fiyat da iyi bir yer bulabilirsem bir üç gün kalmak var Çeşme Alaçatı taraflarında. Ama Trivago'dan bakıyorum otellere, bin iki yüz bin üç yüz günlüğü aşağı düşmüyor. Hani beş yüz altı yüze yakalasam tutacağım eyvallah. Bulamıyorum, yok. Çadır kampı, iyi bir çadır kampı bulursam böyle denize tepeden bakan, öyle de olur. İki gün üç gün düşünüyorum ama muhtemelen kalamayacağım. Yol boyu devam edecek. Aşağılar güzelmiş ya. Bir yol uğratabilirmişim oraya ama inip çıkması. Ha, kumsal var. Kumsala inip gider gelirdim ama gerek yok, gidelim ya. İlginç bir yer gördüm. Batmaz Güneş bin dokuz yüz yirmi beş. Tam manzaralık bir yer. Of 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 of. Bir tane kızı kandıracaksın. Diyeceksin aşkım yeni evimizin manzarası bu. Evlenelim hemen diyeceksin. Razı edeceksin. Evleneceksin onunla ve onu buraya getireceksin. Ve diyeceksin ki aşkım işte yeni evimiz burası. Hadi gel temizleyelim, onaralım. Yerleşelim diyeceksin. Ve kadın anında soluğu boşanma dairesinde alacak tabii ki. Ama şöyle söyleyeyim. Manzara gerçek. Manzarada sıkıntı yok da. Böyle bir yeri ya bana versinler, ben adam eder kalırım yani. Çok güzel yaparım burayı. Acayip güzel yaparım.
Ama tabii eşle de kalınır da bir anlam lazım. Dağın başında ne yapacaksın abi? Ya bir buraya bir iş tesis açacaksın. Çay bahçesi açacaksın. Birlikte işleteceksiniz. Buraları da güzelce yapacaksın. Ama buraya çadır da atılır ha gece gelinip. Acayip bir yer.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Uykuda dahi yeriyorum, kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Kırk dokuz.
Evet, yirmi yirmi beş dakikadır bayağı bir takır tukur çakıl şukur toz toprak gidiyorum yine. Yol merdiven olmuş. Çakıl olması bir şey değil de merdiven olduğu zaman hiç gidemiyorsun. Hani bunun bir yarısını yapıp sonra diğer yarısını bozsalarmış. İlk önce bir yarıyı yapıp, çünkü bayağı bir uzun zamandır gidiyorum. Yarım saat olacak neredeyse.
Üstünden yağmurlu bir akşamdı, söyledim sevgimi ben. Belki yağmurdu bilmem, süzülen gözlerinden utanmış, kızarmıştın, kaçmıştın gözlerimden.
Yarınlar, yarınlar bizim demiştin. Yarınlar, yarınlar.
Heyhat sabah, gün ışıldar, yalnız gece buluşanlar, yaşlı gözlerle ayrılırlar, düğmeler gibi, bizim gibi, bizim gibi ayrılırlar, bizim gibi ayrılırlar, bizim gibi ayrılırlar.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun?
Iğdır'dayız arkadaşlar şu an.
Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke.
En güzel aşkı bulacaksın. Bir akşamüstü onunla karşılaşınca aşkı bulacaksın. Onunla göz göze gelip yüzün kızarınca bir anda kalbin tutuşacak, elin ayağın dolaşacak. En güzel.
Aşkı bulacaksın. Güneş batarken onunla karşılaşınca aşkı bulacaksın. Bir şeyler söylemek için dilin tutulunca her taraf aydınlık olacak ve o gözlerin kamaşacak. Bu ne biçim iştir diye bana sorma. Her ne halin varsa kendin gör. Bu ne biçim aşktır, sızlanıp yakınma. Dünyada senden mutlusu yok. Bak haberin olsun, aklını kaçır.
Ildır da güzel bir yermiş. Bana göre her yer güzel bir yermiş. Vallahi Karaburun tarafını dolaşmak benim için çok keyifli oldu. İyi ki dolaşmışım o burnu. Alaçatı'ya yedi buçuk kilometre yolumuz kaldı. Gidiyoruz böyle aheste aheste. Sıkıntımız yok. No problemo. Evet dostlar, Alaçatı'ya giriyoruz.
Alaçatı'da bir yarım saat mola vereceğim. Şurada bir duralım ya. Evet, buralarda hem şarjımı doldurayım hem biraz dolaşayım. Alaçatı'nın merkezi neresidir, ne değildir, Alaçatı nedir bilmiyorum. Öyle rastgele durdum. Buradan Çeşme'ye geçeceğim. Hoppa. Evet, Alaçatı'da kısa bir mola verdikten sonra Çeşme'ye doğru gidiyoruz. Çeşme'de de biraz duracağım. Kalabilirsem kalacağım, kalamazsam yola devam edeceğim yolda. Çeşme Alaçatı'dan dokuz kilometre, şu an sekiz kilometre yol kaldı. Öyle geze geze acele etmeden gidiyorum. Çeşme sahile doğru gidiyoruz. Şehir merkezine doğru. Bugün nispeten serin. Yani diğer günlere nazaran serin. Esintisi var. Güzel bir hava. Hmm, neyse. Burada kalabalık kalabalık yer buldum motora eğilecek. Ben motora eğileyim burada. Öyle dolaşayım. Aynen öyle. Şöyle eğileyim motoru. Dolaşacaksan öyle mi olacak?
Çeşme Kalesi'ne doğru gidiyorum. O da kumsala yakın bir yerdeymiş zaten. Öyle gidiyorum. Kalabalık bir çarşı burası. Hani Çeşme'de bugün kalmak istiyorum ama bakalım yani. Durum neyi gösterecek? Bir fiyatlara bir bakayım. Burada şey yok. Kamping yok zannedersem, bakmam lazım.
Ve benzeri koylara belediye işbirliği içinde bakıyor, temizliyor. Merkezi idare Ankara'dan kaderini belirliyor. Buradan Sayın Bakanımız Özhaseki'ye yaptığı çağrıyı tekrar yineliyorum. Lütfen Yarımadamıza teşrif etsinler, tebdili mekan Yarımadamızdaki işletmeleri gezelim. Şartnameye, mevzuata uygun bir tane plaj işletmesi bulamayacak.
Plajları halka verin diyor. Yani her yer parsellerseniz, her yer paraya dökerseniz, yani öyle abicim ya. Parası olmayanın yaşamaya hakkı yok gibi bir şey. Ha, kale de burası galiba. Ben kaleyi gezeyim. Şöyle bir çekim alayım. Ben hemen ilk önce kaleyi gezeyim. Çeşme Kalesi. Bir de girişini bulursam. Kale girişini. İçerisi şey, geleneksel gümüş işlemeciliği sergisiymiş. Gümüş işleme sergisi. Evet, giriş burası galiba. Kale girişi burası. Ceneviz Kulesi.
Buradan hop böyle geleceğiz. Buradan hop böyle yukarı çıkacağız. Çeşme Kalesi çok büyük dostlar. Yani bu tarafa da yolun düşer, yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Oo, daha karşılar var. Çok büyük bir kale. Gez gez bitmiyor. Müzeler var, sergi salonları var. Ve buradan da müthiş bir şekilde Çeşme manzarası çekebilirsiniz. Yani fotoğraf çekinmek istiyorsanız da buraya çıkabilirsiniz. Çeşmeyi tepeden görüyor çünkü. Ve en zirvesi de burası. Tabii benim gibi sıcakta gezmeyin de. Şöyle akşam altı gibi, yedi gibi. Benim başka şansım yok. Ben hemen gezip gitmek zorundayım. Uh, şu taraflarda da.
Bu kaleyi gezdikten sonra Çeşme'yi gezmiş gibi bir şey oluyorsunuz havadan çekimlerle. Tıpkı drone görüntüsü gibi.
You gotta admit though, Maya, that was pretty funny. All our, our, our little, all our Lego, Lego team started
Evet, Çeşme bende bu kadar dostlar. Belki bir yemek yer. Sonra da çıkarım. Dediğim gibi Gümüldür taraflarına doğru ya bir kamping ya da rastgele bir yere çadır. Kalesi bayağı iyi gözüküyor ama ya. Kırım Hanı.